Tatilde kaptığımız üst solunum yolu enfeksiyonu veya zatürre gibi hastalıkların kaynağı genellikle kapalı mekanların iyi havalandırılmaması veya eski klima borularından üreyen mikroplardır. Bu durumlar için sizin yapabileceğiniz fazla bir şey yok aslında. Zira nefes aldığınız havanın içerisinde mikrop olup olmadığını tabii ki bilemezsiniz. Ancak dikkat etmeniz gereken bazı hususlar var. Kalabalığın içine fazla girmeyiniz. Eğer kapalı restoran çok kalabalıksa, hava biraz sıcak da olsa yemeği dışarıda yemeye gayret ediniz. Mutlaka kapalı alanda yiyecekseniz restoranın biraz daha sakin zamanını kollamanızda fayda var. Ek olarak öksüren, aksıran kişilerden uzak durun. Otel odası, bekleme salonları gibi kapalı mekanlarda yazın daima klima çalıştığı için bu konuda alabileceğiniz fazla bir önlem yok. Ancak odanızdaki klimadan kötü bir koku veya toz parçacıkları geliyorsa kesinlikle klimanızı kapalı tutmanızı öneririm. Klima hastalığı riskinizi azaltmak için referansı kuvvetli olan kaliteli otelleri veya yeni açılan otelleri tercih ediniz. Hepinize keyifli ve sağlıklı tatiller dilerim.